Nazire abla, hoş geldin.
Sağ ol kuzum.
Ne oldu, kötü görünüyorsun, bir şey mi oldu?
Sabah sabah telaş yaşadım ya.
Hayırdır?
Benim oğlan ortalardan kayboldu. Bütün gece sırra kadem bastı. Meraktan öldüm. Gelirken haber aldım. İyiymiş. İyiymiş, hoşmuş da ben de bittim.
İyi ya bak, iyiymiş artık, geçmiş olsun. Üzme kendini.
Sağ ol bir tanem. Ah, sağ ol.
Kemal, ne yapıyorsun burada tek başına?
Hiç.
Handan evine dönmüş, öyle mi?
Evet. Annesi Bodrum'dan geldi.
Bizim oğlanda bir haller var ama böyle bir sıkkın, durgun. Anlatmayacak herhalde. Peki. Kemal, bakıyorum sana da çok dalgınsın bu aralar. Buralarda değilsin sanki. Doğum günümde de sıkkındın. Bir şey mi var?
Feride.
Hı.
Bir kadın bir erkeğin telefonunu niye açmaz? Yani niye aramaz?
Bilmem. Kızmıştır. Ya da küsmüştür. Ne bileyim, korkmuştur belki de.
Korkmuş mudur? Niye?
Sevgisinden, aşkının büyüklüğünden korkmuştur. O erkeğe bağlanmaktan, sonrasında olacaklardan kaçıyordur.
Ama sen korkmuyorsun. Yani abimden kaçmıyorsun yani.
Ben de korktum Kemal. Ama Cüneyt öyle sahip çıktı, öyle cesaret verdi ki kaçamadım. Kadınlar sevildiğini bilmek isterler. Cesaret beklerler bir adım atmak için. Bence sen bir daha Handan'ı ara.
Sağ ol.
Ne demek? Ben Nazoş'un yanına geçiyorum. Görüşürüz. Kemal.
Buraya kadar zor taşıdım. İyice kötüleşti. Kustu da.
Hadi Berat. Hadi kardeşim. Birlikte yürüyeceğiz.
Ben iyiyim ya, kendim yürürüm.
Yürürsün tabii, yürürsün de. Bana da tutun.
Bana da tutun biraz. Heh.
İyi ki bana haber vermişsiniz.
Başka çaremiz yoktu. Kalacaktık yoksa burada. Ben gidip yatacak bir yer ayarlayayım.
İyiyim diyor bir de. Hale bak. Bulut olmuşsun oğlum sen, bulut. Hadi bakalım. Otursana biraz Bahar. Uyuyor işte. Sabahlara kadar içecek ne varsa. Nesi var bu çocuğun anlamadım. Sana bahsetti mi? Nesi varmış?
Patronuyla ilgili bir şeyler anlattı ama başka bir şey bilmiyorum.
Dün seni aradım. Telefon açıldı ama cevap vermedin.
Bilmem, farkında değilim. Çantamdaysa kendi kendine açılmıştır herhalde.
Bahar. O gün gelmedim diye mi kızgınsın bana? Yani seni kırdıysam...
Kemal, ben sana niye kırılayım ki? Seninle aramızda öyle bir yakınlık yok. Ancak birbirine çok yakın insanlar kırılır ve kızar.
Kemal. Oğlum adamsın lan, adam adam. Var ya 10 numarasın kardeşim. Bahar. Kemal var ya 10 numara. Başkası olsa onun yerinde bizle muhatap bile olmaz. Ama işte bu.
Tamam. Berat tamam abicim, abartmayalım istersen. Şeyi diyor. Ben üniversitede okuyorum ya. Onu söylüyor işte. Bahar ben bunu yatak odasına götüreyim.
Kemal'im benim kardeşim.
Abicim bir sus ya.
Bahar.
Efendim?
Bahar ben...
İnsan mutlu olduğu kişinin yanında olmalı. Gerisi yalan.
Bir daha duy beni, olur mu? Beni sakın ama sakın yalnız bırakma.
Sen Berat'a baktın mı? Ne yapıyormuş?
İyi. Uyudu yeniden. Canım yanıyor deyip duruyor. İşten başka bir derdi var bu çocuğun.
Bilmiyorum, bana iş dedi ama.
Patronuyla kavga etti diye kimse bu hale gelmez. Bir bilsem Berat'ı bu kadar üzen kim, gidip yakasına yapışırdım. O çok iyi bir insan. Ne oldu?
Yok bir şey. Önemli değil.
Fena kesilmiş.
Bahar! Kemal!
Ben bir gidip bakayım. Gerek yoktu. Kandırmıştı zaten.
Ya mikrop kaparsa? Bahar. Ben o gün sana yalan söyledim. Mesaiye kalmadım. Sinemadaydım. Yalan söylemek istemedim hiç. Hem de hiç. Ama mecbur kaldım.
Niye Kemal? Ya niye mecbur kalasın ki yalan söylemeye ha?
Korktuğum için.
Hey Ali! Neredesiniz? Siz gitmediniz mi hala? Nöbet mi bekliyorsunuz?
Sen niye kalktın ki? Yani bekliyoruz, ne olacak?
İyiyim ben, iyiyim. Yani en azından dünya dönmüyor artık. Birazdan da bir duşa girerim, bir şeyim kalmaz. Kemal, Bahar'ı sen götür eve abi, sana emanet.
Berat, bak çorba yaptım, içersin tamam mı?
Çok sağ ol da ben inşallah saçma sapan bir şeyler söylemedim.
Yok canım.
Merak etme, hiçbir şey söylemedin.
Tamam, hadi gidin artık, geç kalmayın.
Kader nasıl? Dershane nasıl gidiyor?
İyi. Gidip geliyor işte.
Annenin beli nasıl oldu?
O da iyi. Fizik tedaviye başlayınca daha da iyi olacak. Neyse. Görüşürüz o zaman.
Bahar. Ben şey diyecektim. Yani sen dersen ki bir şey olmaz. Etraftan söz falan yani. Ben seni görmek isterim. Yani anneni falan.
Kemal. Laftan sözden korkmana gerek yok. Çünkü senin aramızda hiçbir şey yok. Öyle değil mi? Hı?
Öyle tabii.
Biz seninle sadece arkadaşız. O yüzden rahat ol. Arkadaşlarım evime gidip gelebilirler. Kimsenin aklına ters bir şey gelmez. Biz arkadaşız ve her zaman öyle kalacağız. Şimdi benim ders çalışmam gerek. Buraya kadar eşlik ettiğin için teşekkürler. Görüşürüz.
Görüşürüz.